Kefenin içinde dizlerini karnına çekmiş şekilde sağ tarafına defnedilmiş 3 yaşında bir çocuk. Arkeologlar yaklaşık 78 bin yıl öncesine ait olduğu tespit edilen Afrika'daki en eski insan mezarını keşfetti. Kenya'nın güneydoğusunda Pangaya Saidi mağarasındaki kazı çalışması 2013'te başlamıştı. Ekip önce mağaranın girişinde iki diş keşfetti. Araştırma derinleştikçe çene kemiği, dişlerin tamamı ve kafatası ortaya çıkarıldı. Ardından sırasıyla eğriliği bozulmadan bugüne ulaşmış halde omurga kemikleri, kaburgalar ve göğüs kafesine ulaşıldı. Çok hassas durumda oldukları için kemiklerin zarar vermeden gün yüzüne çıkarılması ve incelenmesi uzun sürdü. Bulundukları bölge 40 santimetre çapında ve 3 metre derinliğinde kazıldı. Çıkarılan toprak bloku koruyucu malzemeyle kaplandı. Önce Nairobi Ulusal Müzesi'ne, ardından 3 boyutlu tarama için İspanya'daki özel bir laboratuvara gönderildi. Kemiklerin yaklaşık 78 bin yıl önce defnedilmiş 3 yaşında bir çocuğa ait olduğu bilgisine ulaşıldı. Arkeologlar kemiklerin ve yanında bulunan taştan yapılmış aletlerin Orta Taş devrine ait ölüm ritüellerinin yanı sıra erken dönem insanının kültürel ve teknolojik etkinliklerine ilişkin önemli bilgiler verdiğini ifade etti. Daha önce Afrika kıtasının farklı noktalarında yapılan kazılarda 74 bin yıllık bir mezar bulunmuştu.